Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, Allah günümüzü hayır eylesin. Kalan ömrümüzü geçmiş ömrümüzden bereketli ve güzel eylesin. İmandan, Kur'an'dan ayırmasın. Son nefesimizde iman, Kur'an selameti nasip eylesin. Değerli müminler, bugün sohbetimizde Allahu Teala'nın mucizelerinden su ve yağmur hakkında olacaktır. Allahu Teala Kur'an'da önemli varlıkları, önemli olayları konu edinmektedir. Su ve yağmur ve bunların oluşumu da bu varlıklardan bir tanesidir. Çünkü su bütün canlıların hayatında önemli yer tutmaktadır. Susuz bir hayatın olduğunu düşünelim ya da bir yudum su elde etmek için nelerimizi vermezdik ki? Acaba bize Allahu Teala'dan başka kim su verebilirdi? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de su ile ilgili ayetler indirerek suyun önemine dikkatlerimizi çekmektedir. Su ile ilgili ayetlerden bazıları şunlardır. Ya o içtiğiniz suyu gördünüz mü? Bir de onu düşünün. Onu buluttan siz mi indirdiniz yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Suların, özellikle içilen suların üzerinde düşünülmesini isteyen Yüce Allah Celle Celaluhu, yerdeki pınarların gökten inen su sayesinde oluştuğunu vurgulamaktadır. Buharın göğe yükselip bulut haline gelmesi ve ardından buluttan yağmur yağması ile suyun yeryüzüne inmesi olayının arkasında güce bakmamızı Rabbimiz bizden istemektedir. Bunu insan oğlu gerçekleştiremediğine göre kimin gerçekleştirdiği zihinlere hatırlatılmaktadır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de suyun 59 kez yalın olarak 4 kez de tamlama şeklinde toplam 63 defa geçmekte olması suyun önemini gösteren önemli bir işarettir. Değerli müminler, su damlasının keyfiyetine bir bakalım. Suyun önemi nereden gelmektedir? Gazali bununla ilgili şunları söylemektedir. Su, ince, latif, seyyal, ıslatıcı ve parçaları birbirine bitişik bir cisimdir. Terkibi ince, sanki bitişik değilmiş gibi parçalanmayı gayet süratle kabul eder.
Tasarrufa musahhar kılınmış, ayrılma ve bitişmeye kabiliyetlidir. Yeryüzünde bulunan hayvan, bitki, her şeyin hayatı ona bağlıdır. Eğer kul su içmeye muhtaç olur da ondan men edilirse, eğer yeryüzünün bütün hazineleri, malı olsa suyu elde etmek için tereddütsüz bütün malını feda eder. Sonra insan suyu içtiğinde dışarı çıkarmaktan men edilirse yine yeryüzünün bütün hazineleri ve bütün dünya mülkünü sarf etmekte tereddüt etmez. Ademoğluna hayret etmek gerek. Nasıl dinar, dirhem ve cevherleri gözünde büyütür de Allahu Teala'nın bir yudum sudaki nimetinden gafil kalabilir. Paraya önem verir, dirheme, dinara, altına önem verir, onlar için çalışır. Fakat bir yudum sudan Ademoğlu, insanoğlu nasıl gafil olabilir? Oysa o bir yudum suyun içilmesine veya dışarı atılmasına muhtaç olduğunda bütün dünyayı o yolda elbette verir. Bu hüccetler basiret sahiplerini nameleriyle çağırarak her akıl sahibine şöyle haykırmaktadır. Beni görmez misin? Osman Nuri Hoca Efendi su hakkında şu tespitleri yapmaktadır. Buluttan inen tatlı su Allah'ın bize büyük bir ikramıdır. O su acı bir şekilde inse kimse onu tatlandıramazdı. Veya kuraklık olsa bulutları oluşturup yağmuru indirmeye hiç kimsenin gücü yetmezdi. İnsan bulutları ve onun arasından çıkan suyu düşündüğü zaman da hayretler içinde kalır. Bulut yumuşaklığına rağmen ağır suyu, tonlarca suyu içinde taşır. Düşünelim değerli müminler, o tonlarca suyu içinde taşıyan o su bir anda yeryüzüne inse halimiz nice olurdu? Bitişik olarak, ayrı tane tane değil, bir anda üzerimize dökülseydi yeryüzünde hayat olur muydu? Allah-u Teala suyu indirmek, yağmur tanelerini irade ettiği miktarda yağdırmak ve istediği şekilde göndermek iznini verinceye kadar göğün boşluğunda durdurur. Allah-u Teala ona izin verince suyu yeryüzüne tane tane, insanı adeta okşarcasına hiçbir zarar vermeden indirir.
Onu ayrı damlalar halinde gönderir ki damlaların biri diğerine yetişmez. Ne kadar fırtına olsa da, rüzgar olsa da, kasırga olsa da, ne kadar hızlı yağmur olsa da o yağmur sularının taneleri hiçbirine değmez. Biri diğeriyle birleşmez. Her damla kendisi için çizilmiş yoldan gelir ve o yoldan ayrılmaz. Düşündüğümüz zaman bunun büyük bir nimet olduğunu anlamamız gerekiyor. Ne gecikir ne de arkadan gelen acele eder, yere tane tane düşer. Büyük bir nimet, büyük bir rahmet vardır değerli müminler burada bizler için. Şu andaki kullanılabilir tatlı sular dünyadaki toplam suyun yaklaşık binde 5'ini oluşturmaktadır. İşte bu kadar az suyun devamlı kullanılmasına rağmen bitmemesi ve devamlı akan çeşmelerin, çayların, ırmakların, nehirlerin kurumaması, ilahi bir kanun olan suyun buharlaşması ve yoğunlaşması kanunu ile sağlanmaktadır. Suya böyle bir özellik verilmeseydi, dünya ekosisteminde nasıl bir değişiklik olurdu? Sistem devam edebilir miydi? Bunların hepsi düşünüp ibret alınması için önümüze serilmiş nimetlerdendir. Allahu Teala Kur'an'da biz bütün canlıları sudan yarattık ve Allahu Teala bütün canlıları sudan yarattı. Canlılardan bir kısmı karınları üstünde sürünür, bir kısmı iki ayağı üstünde yürür, diğer bir kısmı ise dört ayak üstünde yürür. Allah-u Teala dilediğini dilediği şekilde yaratır. Çünkü o her şeyi yapma ve yaratma gücüne sahiptir. Demek ki su mahlukat için vazgeçilmez nimetlerdendir. Suyun içimi kolaydır. Akışkanlığı ise olması gereken yoğunlukta ve mükemmel şekildedir. Profesör Doktor Canbazoğlu suyun yoğunluğu ile ilgili şu tespitleri yapmaktadır. Suyun akışkanlığı daha yüksek olsaydı, su hayat için uygun bir temel madde olma özelliğini kesinlikle yitirirdi. Örneğin, akışkanlığı sıvı hidrojen kadar yüksek olsaydı, canlıların yapıları akıcılığın tahrip edici etkilerine çok daha şiddetli bir biçimde maruz kalacak, hassas moleküler yapıların su tarafından desteklenmesi mümkün olmayacak ve canlı hücresinin Son derece hassas olan yapısı yaşamını sürdüremeyecekti. Suyun akışkanlığı biraz daha az olsaydı proteinler, enzimler gibi makromoleküllerin ve özellikle mitokondri gibi özelleşmiş yapılar ile küçük organellerin kontrollü hareketleri ve hücre bölünmesi imkansız hale gelecek, hücrenin tüm yaşamsal faaliyetleri fiili olarak donacak ve bizim bildiğimiz benzer bir hücre yaşamı mümkün olmayacaktı. Bu yüzden suyun akışkanlık değeri bizim için hayati öneme sahiptir. Bu akışkanlığı ayarlayan güç, kudret kimin? İlim, irade kimin? Eğer suyun akışkanlık değeri bir miktar az olsaydı kanın kılcal damarlar yoluyla taşınması imkansız olacaktı. Tarık Uslu da şunları söylemektedir. Eğer su zeytinyağı kıvamında aksaydı her şeyden önce onu lıkır lıkır içmek şimdiki kadar kolay olmayacaktı. Ama iş bununla kalsa yine iyi. Kalbimiz %95'i su olan kanımızı vücudumuzun en ince damarlarına kadar pompalamak için çok daha fazla çalışacak ama yine de kılcal damarlar kansız kalacaktı, susuz kalacaktı. Değerli müminler, yağmur mahlukata verilmiş en büyük nimetlerdendir. Nemli sıcak hava veya neme doymuş soğuk hava soğursa yoğunlaşma meydana gelir. Havada yoğunlaşan su buharı havadaki toz parçacıkları üzerinde yoğunlaşarak su damlacıklarını oluşturur. Oluşan su damlacıkları da birleşerek bulutları oluşturur. Bu su damlacıklarının yeryüzüne inebilmesi için belli bir büyüklüğe ulaşması gerekir. Bunun için yüz binlerce su damlacığı Cenab-ı Hakk'ın kudret ve iradesiyle rüzgar veya soğuk hava ortamında birleştirilerek bildiğimiz yağmur damlası haline dönüşür. Çünkü rüzgar, soğuk hava ve diğer bütün sebepler kudreti mutlakın emri altındadır. Yeterli büyüklüğe gelen yağmur damlaları yeryüzüne az önce söylediğimiz gibi tane tane ve yavaş olarak indirilir. Burada indiriliş şekli açısından yağmur da bir mucizedir. Yağmur damlacıkları adeta bizlere sunulan bir hediye gibidir.
Çünkü öncelikle her birinde bütün canlıların mutlaka ihtiyacı olan su vardır. Bu su insan vücudunun %65'ini oluştururken karpuzun da %95'ini oluşturmaktadır. Dolayısıyla insan, bitki ve hayvanların su ihtiyacı Rahman'ın ikramı olan yağmur damlaları ile gideriliyor. Onun için yağmura rahmet namı verilmiştir. Değerli müminler, ısısı, ışığı, elektromanyetik alanı, atmosferi yüzeyi vesaire ile yaşama uygun bir biçimde donatılmış olan dünyamızın büyük bölümü hayatımızın sürdürebilmesi için tam gerekli miktarda su ile doldurulmuştur. Bunların bir rastlantı olamayacağı ve ortada mükemmel ve kusursuz bir hesaplamanın bulunduğu bir hakikattir. Tarık Uslu bu konuda şunları bildirmektedir, söylemektedir. İki hidrojen ve bir oksijen atomunun el ele tutuşturulmasıyla yaratılan suyun böyle iki yaratıcı maddeden meydana geliyor olmasından çok daha acayip halleri vardır. Allah-u Teala suyu özel olarak hayat için yaratmıştır. Suyun pek çok özelliği yeryüzünde hayatın devamı için o kadar önemlidir ki su eşittir hayattır desek abartmış olmayız. En azından yeryüzü şartlarında su hayattan asla uzak kalmaması gereken bir nimettir. Bütün bunlar bize suyun tefekkür hazinelerinden bir hazine olduğunu göstermektedir. Evet değerli müminler, tüm teknoloji bir araya gelse suyu yaratabilir mi? Su meydana getirebilir mi? İnsanların susuzluğunu giderebilecek başka bir şey bulabilirler mi? İşte bunları düşünüp tefekkür etmemiz gerekmektedir. Allahu Teala tefekkür eden kullarından bizleri eylesin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.